Bugünkü kahvelerle ilgili konuşmaya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Benim bu haftalık kahve bültenini yaparken hissettiğim şu: kahveyi seven arkadaşlarımla buluşuyorum, onlarla görüşüyorum, kahve hakkında konuşuyorum gibi hissediyorum. Sizlerden gelen mesajlar, karşılaştığımızdaki konuşmalardan bu amacıma ulaştığımı görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. O yüzden burada olduğunuz için ben ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün bu arada farklı bir şey yapacağız. Bir kutu var. İçinde kimin gönderdiğini bilmediğim bir kahve var. Bu kahveyi denedikten sonra yorumlarımı yapacağım. Bence artık bu sürpriz kutuyu açabiliriz. Hmm. Kahve Paper'dan gelmiş. Gerçekten bu arada üzerinde gönderen kısmında Gergedan Gıda ve Ticaret Limited şirketi yazıyor. Bakalım Paper hangi kahvesini göndermiş. Etiyopya Alo Village Competition Series Natural Anaerobic Cascara Infused bir kahveymiş. Bölge Bensa diyor. Üretici Alo Cafe. iki bin yirmi üç yılında dünyada S C A ulusal yarışmalarında büyük başarılar almış bu çekirdeği şeklinde kahveyi tanıtmışlar. Yani tek kahve deneyeceğiz ama o da yüksek ihtimal güzel bir kahve olacak. Açmayı başarabilirsem tabii. Çok güzel bir paketleme olmuş. elli gram kahve var içinde. Yaban mersini, muz, mango, şerbetçi otu, çikolata, kremamsı bitiş. Kokusunu da merak ettim kahvenin bu arada. Hmm, koku güzel. Kokudan zaten ben pahalıyımı söylüyor. Bu arada ilginç ama güzel manada ilginç yorumlar da geliyor. Onlardan bir tanesi şimdi hatırladım. Bu işte kargo paketini koyduğum için kargo paketi işte kirli, orada mı kahve demliyorsunuz gibi yorumlar geliyor. Detay gibi gözüküyor ama bence kesinlikle değil. Tabii siz o kısımlarını ben videoyu düzenlerken kesiyorum. Bu masa, bu kahveler demlenirken kaç kere siliniyor ben sayıyı gerçekten bilmiyorum. Çünkü düzen tertip konusunda biraz takıntılıyım. Yani evet, o kargo kutusu gittikten sonra, bir masa silindikten sonra ben videoya devam ediyorum. Onun da notunu düşeyim. Bu kahveyi bence standart tarifle deneyebiliriz. Standart tarif nasıl? on sekiz klik, Comandante. Dediğim gibi bu ara en sevdiğim dripper April. Bence bu kavurma profiline, bu, bu kahveye yakışacak. İçinde Kalita'nın yüz elli beşlik filtresi var. Su olarak Uludağ Premium yine alamadım.
Nestle var. T D S değeri seksen iki. Normalde ben yaklaşık işte kırk ila elli P P M arasında hedefliyorum. Ama dediğim gibi şu anda kullanacağımız su Nestle'nin suyu ve doksan üç derecede. Bence demleme kısmına geçebiliriz. Şimdi o temizlik falan işleri de olacak zaten. Bu arada kahve su oranımız da on üç iki yüz. Yani on üç gram kahve, iki yüz gram su. on sekiz klikte on üç gram kahveyi ekledim. Yatağı düzelttim. doksan üç derecede suyu aldım. Süreyi başlattım. yüz gram yüz gram iki parçalı bir döküş yapacağız. İkinci döküşe de kırk beşinci saniyede başlayacağım. İkinci döküş geliyor. Süre hedefimde iki otuz, iki kırk daha önceki demlemelerde olduğu gibi. Süre tam iki kırk beş. Çok güzel bir demleme olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Bugün videonun geri kalan kısmı da zevkli olacak çünkü bu kahveyi içerek videoya devam edeceğim. Normalde işte iyi bir kahve olduğu zaman diğerine geçmem gerekiyordu ama bu videoda şanslıyım. Kahve kesinlikle o pahalı kahve tadı var. Pahalı kahve tadı deyince de geçen Instagram'dan Yaşarcan, kendisi Hollanda yaşıyor ve gerçekten hep iyi kahveler içiyor. Pahalı kahve tadı diye diye yoldan çıkardın bizi diye yazdı. Ama bence gerçekten öyle bir şey var. Kahveyi tattığın zaman o kompleksite, arkada bıraktığı tatlar kahvenin bence fiyatı ile ilgili bir öngörü sağlıyor. Bu kahvede o gruba kesinlikle giriyor. Kahve şöyle söyleyeyim. Birazdan ben fiyatına bakacağım. Ama benim içtiğim daha önceki kırk beş euro seviyesine yakın olduğunu söyleyebilirim. iki yüz elli gram eşleniği olarak. Kahvede yaz meyveleri var. Hafif kakao notaları yer alıyor. Çok tatlı bir asit de var. Orman meyvelerinin asitesi. Bitişi çok güzel. Ve bence ilk demlemeye göre de bu parametreler bu kahveye çok yakıştı. beş euro yirmi iki dediğimiz zaman yaklaşık bin elli bin yüz bandında bir fiyat öngörüm var bu kahveyle ilgili. Bakalım, kontrol edelim. Fiyatı ne kadarmış? Competition Series diyor. Evet. elli gram ve iki yüz elli gram satılıyormuş kahve. iki yüz elli gramlık fiyatı bin, elli gramlık fiyatı da iki yüz yirmi T L. Dediğim gibi evet, kahve Bence fiyat etiketini karşılayan bir kahve. iki yüz yirmi bundan yaklaşık bence dört bardak çıkar. Yani işte ben on üç gram, bunu on iki buçuğa çevirirseniz dört bardak çıkıyor. Bardak maliyeti elli beş liraya geliyor. Dışarıda bardağı kahvelerin yaklaşık yetmiş lira seviyesine geldi ekstra, işte özellikle bir kahve içmiyorsanız. O yüzden evet, çekirdek olarak pahalı ama bardak maliyeti bakıldığında bence programa alınabilecek bir kahve. Ama şunu da yapmamanızı öneriyorum. Ben buna kendime de söylüyorum. Evet, etiketin karşılığı ama beklentiyi de bence bir tık daha muhafazakar tarafta tutmakta fayda var. Çünkü zaten kahvenin fiyatı arttığı zaman alacağınız bence zevk, tat aynı oranda kesinlikle artmıyor. O yüzden beklentiyi çok yükseltmeden ama dediğim gibi fiyat etiketini karşılıyor kahve. Alırsanız bu kahveden daha mutlu olursunuz. Zaten kahveyi bitireceğim gibi. Daha önce içtiğim kahvelerle kıyasladığımda yirmi beş euroluk kahve ile kırk beş euroluk kahve arasında çok dramatik bence bir fark olmuyor. Hem piyasada görmeye alışkın olduğumuz kahvelerden de farklı değişik bir tecrübe sunuyor. Son olarak kahveyi tekrar göstereyim. İşte bu kahveyi bugün içtik. Bu elli gramlık paket iki yüz yirmi, iki yüz elli gramlığı bin lira. Bu elli gramlık bence bardak başı maliyeti olarak iyi bir seviyede. Ama dediğim gibi beklentiyi de biraz daha yöneterek. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta aynı saatte görüşürüz.